İki kıta bir şehrin, canım İstanbul'un aşıklarına bu güzel manzaralar ve bu şahane havayla merhaba. Gezmeye doyamadığımız güzel İstanbul'da bugün rotamızı tarihi bir semte çevirmeye karar verdik. Güzel havanın tadını güzel mi güzel Balat'ta çıkaralım dedik. Görmediğiniz, bilmediğiniz pek çok yer vardır Balat'ta. Ama bugün görmediğiniz tek bir adım bile bırakmayacağız. Ee, hadi başlayalım turumuza. İki kıta bir şehirden herkese merhabalar efendim. Bu hafta sizleri İstanbul Avrupa yakasında Haliç kıyısında Ayvansaray ve Fener arasında kalan Balat semtinde karşılıyoruz. Burası dizilere, filmlere bir plato oluşturmuş. Renkli yapılarıyla, cumbalı evleriyle, antikacılarıyla şahane semtlerden bir tanesi. Bugün burayı sizlerle birlikte detaylıca keşfedeceğiz. Hiç vakit kaybetmeden o zaman turumuza başlayalım. Balat, İstanbul'un Fatih ilçesinde Haliç kıyısında Ayvansaray'la Fener arasında bir semttir. Balat adı Rumca saray anlamına gelen Palation kelimesinden gelmektedir. Surlardaki Blaherna Sarayı'na yakınlığından ötürü semt bu adla tanınmıştır. İstanbul tarihinde Balat'ın özel önemi İspanya'dan gelen Yahudilerin buraya yerleşmesi ve yakın zamanlara kadar buranın başlıca Yahudi mahallesi olarak varlığını sürdürmesidir. Ayrıca Yahudilerin Balat çevresine yerleşmeleri Gürcistan Yahudilerini de bu bölgeye çekmiştir. Evet, Balat sokaklarında gezerken çok aşina olduğunuz bir sokağa getirdik sizi. Arkamdaki evleri muhtemelen tanıdınız. Müjdat Gezen ve Melek Baykal'ın başrollerini oynadığı Cennet Mahallesi dizisi işte burada gerçekleşmişti. Ferhat'la Sultan'ın, Yunus ve Pembe'nin aşkı da kavgası da işte bu sokaktaydı. Biz geçerken de diziyi bir anımsamış olduk. İşte o evleri de yakından görmüş olduk. Keyifle seyrederdik Melek Baykal'ın, Müjdat Gezen'in şahane oyunculuklarını. İşte o eğlenceli sahnelerin geçtiği yer Balat havasıyla işte tam da burası. Evet efendim, Balat sokaklarında turumuza devam ederken o fotoğraflarda gördüğünüz o meşhur renkli merdivenlerin bulunduğu Merdivenli Mektep Sokağı'na vardık. Yerliler ve yabancı turistler buraya hayran efendim. Hemen sağda solda kafeler bulunuyor. Bu güzel atmosferde çayınızı kahvenizi içebilirsiniz ve renklerin büyüsüne kapılabilirsiniz.
Balat'ın en keyifli alanlarından biri de burası. Turistler bu alanları keyifle kayda alıyorlar. Biz de bu güzel atmosferden nasibimizi almış olduk. Balat'a gelen burayı görmeden aman diyelim geçmesin. Evet, Balat semti pek çok özelliğinin yanında antikacılarıyla da ünlü. İşte burası da şu an hem antikacı hem de bir kafe. Bu güzel kafe ortamında antika ürünlerle, eşyalarla bir arada kahvenizi yudumlayabilirsiniz ve o eski tarihlerden bugüne ulaşan nadide eserleri yakından görebilirsiniz. Antikalar arasında antika bardaklarla kahve içmek, bu güzel havayı solumak inanılmaz keyifli. Evet, Balat sokaklarında turumuza devam ederken Leblebiciler Sokağı'na geldik. Burası çok eski tarihlerde e, ahır olarak yapılmış ve bir süre sonra dükkanlaştırılarak işte aslında göründüğü bu halini almış. Burası aynı zamanda çok eski dönemlerde sobacı olarak e, kullanılıyormuş. Burada soba imalatı yapılıyormuş efendim. Şu an günümüzde de gazozcu, e, tarihi çok eskilere dayanan Aykide şekercisi ve çikolatacısı, aynı zamanda antikacılarıyla çok keyifli bir sokak olarak ziyaretçilerini karşılamaya devam ediyor. Evet, Balat sokaklarına gelmişken muhakkak uğramanız gereken lezzet duraklarından biri de işte arkamda görmüş olduğunuz Sevda Gazozcusu. yüz otuz çeşit gazoz var içeride ve tarihi bin sekiz yüzlü yıllara dayanan bir e, yapının içerisinde e, dizayn edilmiş bu gazozcu. Tadına bakmadan buradan geçmeyin. Balat'ın nostaljik gazozcusu, üniversite öğrencisi girişimci Mahmut Saklı, ortağıyla açtığı dükkanda farklı illerden temin ettiği yüz otuz çeşit gazozu müşterilerinin beğenisine sunuyor.
Evet, Leblebiciler Sokağı'nda turumuza devam ederken tarihi bin sekiz yüz yetmiş dokuzlu yıllara dayanan Balat Merkez Şekercisi, Akide Şekerlerinin diyarı aslında orası. Ee, işte onun önüne geldik. Muhakkak Balat'a gelirseniz bu şekerlerden farklı şeker çeşitleri de var içeride bu arada. Milletçe şekeri seviyoruz, ona da değinmiş olalım. Tadına bakmadan geçmeyin diyelim. Evet, Balat'ın çok eski yapılarından biri de arkamda görmüş olduğunuz tarihi bin dört yüz elli dörtlü yıllara dayanan Fener Rum Erkek Lisesi ve Ortaokulu. Rumlar ve Yunanlar Milletin Büyük Okulu ismini veriyor. İşte burası genel olarak e, kilise olarak biliniyor ama aslında Rum eğitim kurumlarından bir tanesi. Buraya da gelmişken görmeden gitmek istemedik. Günümüzdeki adıyla Özel Fener Rum Ortaokulu ve Lisesi İstanbul Fener'de yer alıyor. İşte tam da burada yani. Rumlar ve Yunanlar arasında Milletin Büyük Okulu olarak anılır. bin dört yüz elli dört yılında kurulan lise, İstanbul'da faaliyet gösteren üç Rum eğitim kurumundan biridir. Faaliyet halindeki diğer liseler Zapyon ve Zoğrafyan liseleridir. Evet efendim, iki kıta bir şehirde bu hafta sizlerle birlikte Balat'ı karış karış keşfetmiş olduk. Antikacılarla, cumbalı evleriyle, tarihi yapılarıyla Balat muhakkak görülmeye değer diyoruz ve sizlere bugün buradan veda ediyoruz. Haftaya yeniden karşınızda olmak üzere, hoşça kalın.
Ve bugünün şahane keşif durağı olan Balat'ı adım adım gezdik. Basılmadık yer bırakmadık doğrusu. Hem tarih hem nostalji bir aradaydı burada. İstanbul'un gezilmeye değer semtlerinden biri olduğunu kanıtladı bizlere sunduğu o güzel manzaralarla. Ee, veda vakti geldi çattı. İstanbul'un gezilecek daha çok yeri var. Bizde uzunca bir liste var. İstanbul'un gezilecek daha çok yeri var. Bizde de uzunca bir liste var. Aman endişe etmeyin. Gelecek hafta şehrin şahane bir yerinde buluşmak üzere. Sevgiyle kalın.